Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Modlu Survival serisinin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımda yine Ceylin var. Ve önceki bölümde madendeydik. Madende e, bayağı savaş olmuştu ve şimdi bu bölüm biz yukarı çıkacağız. Madenden gir, gideceğiz ve e, dışarı çıkıp ev yapacağız. Hadi biz dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıktık. Maden direkt altımızda zaten. Biz dağın üstündeyiz. Burada güzel bir arazi bulduk yani ev yapılabilecek bir yer. Ceylin de burada bir şeyler pişiriyor.
Nem nem nem. Şimdi eğer bu yumurtadan tavuk çıkarsa like atacaklar değil mi?
Ben de alacağım biraz, ben de alacağım. Evet evet like istiyoruz.
Hı.
Aa, bana da ver ya.
Bir tane de sen al o zaman. Tamam. Al şunu. Bak niye ben baktım. Hadi şimdi az daha keşif yapalım evimizin yakınında.
Evet, mesela biraz keşif yapalım.
Orman falan arayalım.
Ben bal kabağı var mesela.
Ben karga evcilleştireceğim. Bunlarla.
Mağara girişi var yine yukarıda ama mağaraya falan girmeyeceğim hiç. Ben de alayım biraz. Tamam, bal kabağı önemli değil, bu kadar yeter.
İnek var. Açım.
Şimdi e, bende bayağı bir tahta var yani. Bir stack artı yirmi üç tane meşe tahtası var.
Bu kadar var mı sende?
Evet.
Ama evimiz klasik bir ev olmayacak. Güzel bir ev olacak. Ondan dolayı bize
Evet, o yüzden bu ilde sen iyi bir şeyler düşünebilirsin. De şurası neresi lan öyle?
ben biraz orman arayacağım.
Orada
Sen de bir şeyler yap işte.
ben sana tahtaları vereyim bence direkt. Gel de vereyim.
Verme verme. Sen oraya sandık yap bizim ev yapacağımız yer.
Şimdi benim bir kürek yapmam lazım. Ee, hangi şeyden yapsak? Abi şu e, şeyden yapabiliriz. Silver ingot'tan bir tane kürek yapıyorum. Silver ingot'tan kürek yapıyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ha, gelmişsin. Şimdi ne kadar? Şuraları aynen şuraları bir kazalım. Bayağı hızlıymış.
Şimdi ben buraları... Evet arkadaşlar, şimdi biz e, biraz ilerledik bu ev evde. Ben bayağı şey kazdım toprak toprakları kürekle. İşte Ceylin de evi yaptı.
Temeli attık arkadaşlar. Temel.
Temel. Bayağı iyi oldu ev. Daha bitmedi tam ama. Biz de tarlayı şöyle düşündük. Daha kolay olur. Ee, şöyle şu tarafa basamaklı şekilde tarlayı yapacağız, ekeceğiz. Daha güzel olacak böyle. E daha güzel değil de işte. Daha kolay olacak. Ve yakışacağını da düşünüyorum ben. Evet. Ceylin neredesin?
Bir oyun attı.
Ha.
Lag'dan.
Ceylin'in yaptığı evi on üzerinden puanlayın yorumlarda. Şöyle sandığımız böyle işte. Şu an durumlarımız iyi. Böyle şöyle yatak da var. Waypoint de aldım eve. Şimdi tarlayı da bu videoya yetiştirmeye çalışalım. Şurası belki şurayı evin bahçesi yapabiliriz ya da çiftlik yapabiliriz sağ tarafı.
Şimdi gel uyuyak hemen.
Gelsene, tarlayı nereden başlayalım?
Bak şimdi. Bak.
Hangi bloktan?
Bu, lan. Lan. Bak şimdi. Orası buraları yaparsın. Burası yol gibi düşün. Burası hariç şuraları şöyle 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 tarla leşi yapacağız. İlk baştan kova yapmalıyız. Su koyacağız ya buraya. İlk önce suları koyalım, ondan sonra şey yapalım.
Ha, bende kova var ya.
Burada kova vardı, varmış.
Ben koymuştum o kovayı.
Dur, sınırsız su kaynağı yapalım. Bu arada ben şimdi Nether portalı yapayım bir tane de.
Onu sonra yapsam daha iyiydi de yani.
Ben şimdi yapacağım. Böyle bir sınırsız su kaynağı yapalım. İlk önce bak buralara yapmayacağız hiç. Ya da buraları da yapalım yani.
Oğlum ama şimdi evin önü bayağı kapanacak. Saçma olacak biraz.
Tamam, buralara yapmayalım o zaman. Buradan başlayacağız.
Tamam.
Örneğin şuraya bir tane koyayım. Öncelikle suları koyacağız etrafa. Bu tarafa da bir su koyalım. Ben de kürek vardı. Şurada. Bu tarafa bir su. Sonra bu tarafa koydum. Bu tarafa bir su.
Ben şuraya koysam.
Abi ikimizin de suyu gitti ya.
Burası su kaynağı.
İyi tamam. Şuraya koysak.
Ama bak şu öne hiç koy. Bu öne hiç koy. Orada yol çekeceğiz çünkü.
Mesela şuraya koysak yeri. Buraları da biraz şey yapalım. Biraz kapatalım ki alalım şunları, hem tohum çıkacak hem de açılacak tarla.
Ondan sonra çapa nerede? Çapa yapayım bir tane.
Çapa benim var yani. Vereyim mi?
Yine yapayım ben. Başlanmış. Sonra örneğin buraları böyle böyle böyle. Şu anda ama tam olarak şey yok. Yine iki tane tohum. Buraları böyle. Tohumun var mı?
Tohum var bende.
O zaman ek.
Ekeyim. Tohumlu bir yer. Evet güzel oluyor ha. Şekil alıyor tarla.
Evet. Buraları da taşla kaplayacağız. Oraya kadar uzatalım mı diyorsun?
Ee, biraz abartmış olabilirim ben.
Uzatalım o zaman. Sıkıntı yok. Şimdi bizim hiç tohumumuz yoksa o kadar niye genişlet?
Aa, yağmacılar geldi. Baskına geldiler.
Hayırdır lan size? Siz kimsiniz oğlum?
Hayırdır oğlum?
Hayırdır lan?
Şimdi boss fight kılıcımı aldım.
Hayırdır oğlum? Burası bizim yerimiz. Arbalet düştü. Artık arbalet yok. Kötü kehanet aldım.
Oh my god.
Hadi köy bulup köyü yıkalım. Ah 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 ah.
Kötü kehanet var.
Tüm elmaslarını indir aşağı. At aşağı.
Hayır. Hayır. Senden daha güçlüyüm.
Elmasın var sanki.
Lan! Niye vuruyorsun bana?
Gel yemek vereyim. Ben de açım ama. Bu lazım mı abi?
Ney? Yok, lazım değil.
Bu istiyor mu?
Lazım değil. Abi hem açlık barım hem de susuzluğum zehirlendi.
Sen kötü kehanet yedin mi?
Double zehirlenme yaşıyorum şu an. Yani sınırsız su kaynağından suları doldurayım.
Bak ben ne yaptım.
Isıtayım.
Su arıtıcısı yaptım. Şimdi bize biraz kum lazım. Suları arıtmak için.
Ve çakıl da olur. Toprak oluyor muydu?
Evet, çakıl. Toprak olmuyordu galiba. Denemedim hiç.
Bilmiyorum.
Ben azıcık daha şey yapayım. Ha, gel sana birazcık daha şişe vereyim.
Ver.
Sen biraz şey topla, ben de evi devam ettireceğim.
Ne toplayayım?
Kum. Kum daha çok arttırıyor. Çakıl toplama. Çakıl da arttırıyor ama kum kadar değil. Yani.
Bu arada camları da koyuyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben kum ve çakıl taşı topladım. Şu sandığa koyayım da Ceylin kullansın onları. Şimdi Ceylin, ev bitti mi evimiz?
Yok, çatısı da var ama eşyaları koyabiliriz.
Çatısı daha varmış. Su arıtma makinemiz var. İşte böyle.
Suyu arıtıyorum şu an.
Takvim var. Takvim ne yaptın Ceylin?
Takvim. Ah.
Ha, bakayım. Biz de bakalım bir takvime. İlkbahar başlangıcı, orta nem, sekizinci gün. Bu arada S N Seasons modundan geliyor bu takvim ve geri koyayım şuraya.
Oh be, temiz su içiyorum ya.
Tamam. Şimdi tarlamız bayağı hazır. Tarlamızı bitirdik. Tarlaya da puanlandırma yapayım nasıl oldu diye. Bayağı güzel oldu bence. Şu basamaklar biraz eksik ama şey taş, taş hiç yok mu taşımız?
Hı hı, hiç yok.
Dur ben bir şöyle kırık yapalım.
kırk iki tane taş, kırık taşımız var. Tam taş da topladım. Bir tane. Bir tane tohum.
Kerem sana hediye.
Hediye ver. Bu ne?
Papuç.
Yün çizme.
Sarı papuç.
Hoşça yün çizme yazıyor ama.
Şey işte yünden yapılıyor. Böyle soğuktan koruyor.
Ha evet evet. Hatırladım. Dur ben şu suları koyayım da. Bir de crafting table'dan taş basamak yapayım.
Bak şuradaki sandık benim, ilerideki senin. Su arıtıcının yanındaki sandık benim.
Güzel. Şöyle oraları koymayalım da. Tamam. Ama şöyle yapsak e, güzel olur. Tamam. Tamam, bir tane arta kaldı.
Ne arta kaldı?
Şey taş basamak, onu da sandığa koyayım. Neredesin sen şu an?
Çatıdayım.
Ha, çatıda mısın? Çatıyı da bitir, sonra videoyu da bitirelim.
Videodan önemli şeyler. Artık yuvamız var.
Ben de evi göstereyim biraz. Ev şey e, C şu evin boş kalan tarafına bir bahçe mi yapacağız?
Evet.
Ya da çiftlik.
Benim kargam vardı. Ben onu bana eşya getirsin diye bırakmıştım da yok oldu.
Tamam. Şöyle evin çatısı tamamlansın, sonra göstereceğim.
Ne oldu ya ona?
Evet arkadaşlar.
Dur, kapısı yok evin.
Şimdi evimiz bitti.
Evin kapısı yok.
Evin kapısı yok. Bir eksik o. Çatı da bayağı güzel oldu. Şöyle şuradan indik. Kapı, kapı, kapı da güzel.
Böyle evde, evin içine bir aydınlatma da yapalım.
Tamam harika ama aydınlatma yapmalıyız, aydınlatma. Evet, bir aydınlatmamız olmasın mı ya? Hmm.
Bir de şuraya da koyduk. Tamamdır. Eve aydınlatma da yaptık. Ben şunu alayım, şunu da koyayım. Şöyle bir su içelim.
Bal gibi ev işte. Eve şöyle yaz.
Gel videoyu bitirelim evin önünde.
Tamam.
Daha ne yapacaktın?
Bir sonraki videoda eve bir alt geçit yapacağız. Alt geçitte de sıcak ve soğuk alanlar olacak. Örneğin kışın soğuk düşürsek lan evin önünde creeper var. Eğer örneğin kışın çok üşüdük, hemen alta gireceğiz. Lav falan olacak orada. Bir de son olarak bir şey yapacağım. Son olarak Nether portalı yapacağım. Nether portalı.
Tamam. Nether portal falan yapacağız. Ev tam. Bu arada evin kapısını yanlış koymuşsun.
Nasıl silver'mış bu? Evin kapısını öyle koydum bilerek. Öyle daha kötü oluyor, görmüyor musun?
E, tamam.
Düzgün koy. Ver bana. Şöyle koyacağım.
Tamam tamam tamam.
Heh. Demir var mı?
Hadi hadi videoyu bitirelim.
Demir lazım.
Videoyu ha, kova mı?
Kova ver kova.
Attım.
Ve sonra şimdi harika Nether portalı yapılışını izleyeceksiniz.
Hani Nether portalını şimdi niye yapıyorsun?
Bugün onun olması. İlk adımımız.
Az kalsın, az kalsın lava düşüyordum.
Yok muydu? Yo. İşte.
Ben düşüyordum az kalsın.
Ha, sen düşüyordun. Buraya bir tane koyuyoruz. Buraya bir tane. Sonra burayı da kırıyoruz. Tamam. Sonra birkaç blok lazım bize. Ve kürekle kazalım şöyle. Sonra
Ulan hayır. Arkadan yanan zombi saldırdı bana.
buraya tutuyoruz.
Galiba e, aksilikler mi oluyor?
Yo.
Ha tamam.
Hallediyorum. Ne aksiliği ya lan. Böyle böyle.
Olmadı.
Lan dur, bu burası olmadı.
Var ya sıcaklığı
Profesyonel değilim de yani. Tahta kazmam var maalesef. Kerem bana vermiyor arkadaşlar. Beni tahta kazmayla çalıştırıyor.
ne?
Bu yüzden ah, lan neyse, sıkıntı yok.
Haydi.
Ve son olarak
Ben bir suya gireyim de. Şu sıcak şey bir normal olsun.
kalite kontrol yap.
Heh, oldu tamam. Oldu mu artık?
Oldu sanırım.
Oh my god, olmuş.
Aa, dur altını yapmadım.
Benim çakmak taşım var ama altını yapacağım.
Dur altını da yapacağım ben. Altını yapacağım ama. Tamam, çok kısa. Altını yapalım. Ve bitti. Tamam.
Tamam, yakmayacak mısın?
Bende yok ki çakmak. Sen yap.
E ben ben gidip
Ay, açılışı sana bırakıyorum.
yaktım. Elmas kazma olmadan Nether portalını yaptık.
Evet.
Hadi gel artık uyuyup da videoyu bitirelim.
Evet. Bir sonraki bölümde bir kale arayacağız.
Böyle şeyler yapma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Biraz uzun oldu video ama ben montajda biraz keseceğim arkadaşlar. Evimizi puanlayın, on üzerinden puanlayın evimizi.
Bunu niye şimdi söylüyorsun?
Tarlamızı da puanlayın yorumlarda on üzerinden. Görüşürüz, hoşçakalın.